Sanal gerçeklik teknolojisi ileride TV ve bilgisayarların yerini alabilir mi? Sanal gerçeklik teknolojisi bireylerin 5 duyu organını sanal bir dünyada gerçekten yaşadığını hissetmesini sağlayan fiziksel ve dijital elementlerin bütününü ifade etmektedir. Günden güne hayatımızda yer edinmeyi başaran bu teknoloji gelişen teknolojiyle sınırlarını genişletmektedir. Peki sanal gerçeklik teknolojisi ileride TV ve bilgisayarların yerini alabilir mi? Sanal gerçeklik teknolojisi karmaşık alanların bilgisayar ile doğrudan bağlantı kurmasını sağlayan bir araçtır. Bu teknoloji gerçek ortamları birebir taklit etmektedir. Bu sistemler yapay zeka sayesinde inanılmaz gerçekçi dünyalar meydana getirmektedir. Bu sanal ortamlar başlarda bilgisayar ve konsol oyunları, görselleştirme gibi ifadeler için kullanılmaktaydı. Günümüzde ise sanal ortamlar için kullanılmaktadır. Bu teknoloji donanım özelliklere göre farklı olarak değerlendirilmektedir. Bağımsız sanal gerçeklik, bilgisayar tabanlı ve mobil tabanlı olmak üzere kategori edilmektedir. Bu sanal gerçekliğin en yaygın kullanım araçları ise sanal gerçeklik gözlükleridir. Genel olarak sanal gerçekliğin kullanıldığı alanlar ise aşağıdaki gibidir. Eğitim, savunma sanayi, endüstri, sağlık, seyahat, oyun, kültür ve turizm, eğlence gibi alanlarda kullanılmaktadır. Bu teknoloji yukarıda belirtilen alanların dışına taşmaktadır. Şu an yaşanan gelişmeler teknolojinin daha ileri noktalara taşınacağını söylese de bir kesimde bu durumun insanların sosyal ve kültürel yaşamlarını sonlandıracağını söylemektedir. Hatta bu durumun insanın sonu olacağını söyleyen kişiler de bulunmaktadır. Peki sanal gerçekliğin toplumlar üzerindeki etkisi nedir? Filmlere ve dizilere konu olan sanal gerçeklik günümüzde yapılan pek çok teknolojik çalışma sonucunda başarıya ulaşmıştır. Bahsedilen bu 3 boyutlu bilgisayar teknolojisi kullanıcılarına gelişmiş sanal ortamlar sunmaktadır. Hatta bu konuda gerçek yaşamı andıran pek çok çalışma gerçekleştirilmiştir. Bunlardan biri de Güney Kore'de gerçekleşmiştir. 2016 yılında kızını kaybeden Güney Koreli anne kızı ile sanal gerçeklik teknolojisi sayesinde buluşmuştur. Güney Kore'de yapılan interaktif deneyim görenleri duygulandırırken bir yandan da teknolojinin nasıl ilerlediğini gözler önüne sermiştir. Fakat bu durumun bir de toplum üzerindeki etkileri bulunmaktadır. Özellikle insan hayatında önemli olan değerlerin bu şekilde sanal bir ortam üzerinde gerçekleşmesi olumsuz psikolojik etkiler de beraberinde getirdiğini savunmaktadır. Hatta insanların sanal gerçeklik teknolojisiyle birlikte hayatın olumsuz etkilerinden kurtulmak için, yani sorunlarından kaçarak sanal dünyaya gizleneceğini öne süren uzmanlar bulunmaktadır. Peki sanal gerçeklik teknolojisi İleride TV ve bilgisayarların yerini alabilir mi? Belki şu an bu sorunun cevabını büyük bir çoğunluk hayır dese de gelecekte bu konuyla alakalı yeni çalışmaların ne getireceğini tam olarak kestiremiyoruz. Bu konuda Kanadalı iletişim bilimci Marshall McLuhan, teknolojiler yalnızca insanların kullandığı icatlar değildir. İnsanları yeniden icat eden araçlardır demektedir. Yani bu sistemle yetişen bir nesil TV veya bilgisayarı belki de sanal gerçekliğe bir alternatif olarak görmeyecektir. Şu an bile akıllı telefonlar TV ve bilgisayara olan ilgiyi günden güne azaltmaktadır. Bu durumun bir de sanal gerçeklikle desteklenmesi zamanla TV ve bilgisayara olan ilgiyi daha da azaltacaktır.